Bir gün gidersen eğer, hayalinle baş başa bırak beni. Sakın karşıma çıkıp da gidiyorum deme bana. Yüreğim taşıyamaz bu yarayı. Öyle bir git ki ne ceketini al askıdan, ne de son kez ellerimden tut. Ben gitme desem bile dinleme beni. Çık kapıdan ve unut her şeyi. Çık kapıdan, unut her şeyi.
Ela gözlüm ben bu elden gidersem, Ela gözlüm ben bu elden gidersem, zülfü perişanım kal melul melul, kal melul melul. Keremet aklından çıkarma beni, ağla gözyaşını sil melul melul.
Keremet aklından çıkarma beni.
Keremet aklından çıkarma beni, ağla gözyaşını sil melul melul.
Bir gün gidersen eğer, hiçbir hatıra kalmasın benden sana. Canın sıkıldığı akşamlarda sahte gözyaşlarınla ıslatacağın hiçbir şeyin olmasın. Her şeyi ver, öyle git benden. Her şeyi ver, öyle git.
Elvan çiçekleri takma başına, elvan çiçekleri takma başına, kudret kalemini çekme kaşına, çekme kaşına. Beni unutursan doyma yaşına. Gez benim aşkımla, yol melul melul. Beni unutursan doyma yaşına. Gez benim aşkımla, yol melul melul.
Bir gün gidersen eğer, benden veda sözleri bekleme ya da uzun uzun sebepler anlatma bana. Ve asla, asla gözlerime bakma. Hatta ne yaparsan yap ama bunu yapma. Çünkü bir gün gidersen gözlerimde yalnız hayalin kalır. Başka gözler değmez asla hayaline. Arkanı döndüğün anda sen bile kirletemezsin onu. O yüzden sus, sus ve git. Ve eğer gidersen bir gün bana en büyük acıyı yaşattığını bilmeden zor anlarında yanındayım deme. Doğum günümü hatırlama. Gelip geçme buralardan. Yani hiçbir şey yapma. Yalvarırım karşıma çıkma. Bir gün gidersen şu lanet olası aynadan hayalini al da öyle git. Artık her baktığımda seni görmek istemiyorum. Bir gün gidersen sakın bana gidiyorum deme. Ve eğer gidersen sakın, sakın geriye dönme. Dönme.
Beni unutursan doyma yaşına. Gez benim aşkımla, yol melul melul.
Beni anlatırsan doyma yaşına.
Beni unutursan doyma yaşına. Gez benim aşkımla, yol melul melul.
Gez benim aşkımla. Yol melul melul. Gez benim aşkımla. Yol melul.